Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Dofer yapı malzemelerini inceleyeceğiz. Dofer'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında aslında güzel yukarı yönlü bir trend olduğunu, ara sıra düzeltmeler yapsa da düzeltmeler sonrasında yoluna devam ettiğini görüyoruz. Bir altmış üç on zirvemiz var. Zirve sonrası gördüğünüz gibi net bir alçalan takoz şeklinde ilerleyen bir kanal hareketi. Aslında Cuma günü yüzde beş yüzde altıya varan bir yükselişler görmüştük. Dofer tarafında fiyat ancak e, kapanışa doğru burada gördüğünüz gibi tamamen ayıların kontrolünde bir mumla aşağı yönlü baskılanarak, daha doğrusu satışlarla fiyat kırk bir nokta elli sekiz seviyesinden yine yüzde üçe yakın pozitif bir fiyatlamayla günlük kapanışını gerçekleştirdi. Burada genel görüntü bakıldığında aslında ana trend yükseliş, yükselişlerde ikinci trend diye tabir ettiğimiz düzeltme hareketleri yaşıyor. Şuraya da bakabilirsiniz. Daha önce de fiyat şurada gördüğünüz kanalı kırması ile ana trend çizgisine, trend çizgisini geçmesiyle, yani düşüşünü tamamen bitirmesiyle birlikte trendini sürdürmeyi başarmış. Burada da aynı şekilde geçerli arkadaşlar. Dofer tarafında isteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden veya otuz sekiz otuz yedi seviyelerinden alım gerçekleştirebilir. kırk dört üstü pozitif, kırk dördün üstüne kalmasıyla birlikte özellikle trade eden arkadaşlar elli üç elli dört bölgesinden satış yapabilir. Orta ve uzun vade tutacaksanız elli üç seviyesi geçilmediği sürece yukarı yönlü hareketler devam etmeyecektir. elli üçün üstünde fiyatlama yapabilirse altmış üç, yani en son zirvesi tekrardan hedef olacaktır arkadaşlar. Artık bu üçgende sıkışma mevcut. Fiyat burada zaten daha alt bir dip noktası yapamamış. Şurada gördüğünüz gibi daha düşük bir dip yapamamış. Burada bir nevi trendini sonlandırmış gibi, ancak trendin tamamen bitmesi için teyit almamız gerekiyor. Bu teyit için de kırk dört kırk seviyesinin üstünde kapanışlara ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden aslında gün içi kırk dört kırk seviyesine kadar yükseliş gerçekleştirmişti Cuma günü. Şurada görüyorsunuz bu bir tane spike, yani mumun noktası, üst noktası buradan oluşan satışlarla gerilemiş. Pazartesi pozitif bir fiyatlama olur. Bunun üstünde kalabilirse düşüş kanalı kırması birlikte güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirecektir. Önce daha önce ilk etapta bu e, takozun arkadaşlar yukarı yönlü bir düzeltmesini, düzeltmeyi bitirebilir, trendini devam ettirirse yukarı yönlü, yani altmış üç seviyesine doğru yükselişler görmemiz sürpriz olmaz. O yüzden arkadaşlar anlık kırk bir elli sekiz seviyesinden kapanışını yapmış. İsteyen arkadaşlar bu seviyelerden, yani elli bir elli iki seviyelerinden ve alt bantlar gelmesi durumunda otuz sekiz otuz yedi seviyelerinden de alım gerçekleştirebilirler. Fiyatta kırk dört üstü bir e, yukarı yönlü hareket görürseniz, yani bir kapanış, iki günlük kapanış görebilirsek düşüş kanalı kıracağı için ilk etapta elli üç elli dört seviyelerine doğru bir hareket gerçekleştirecektir. Kısacılar, trade edenler, alsatçılar kırk dördün üstünde bu seviyelerden satış yapabilirler arkadaşlar. Çünkü fiyat yukarı yönlü güzel bir toparlama yapması durumunda yüzde yirmi beşin üstünde bir getiri elde etmiş olurlar. Orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar için burası kontrol noktası. Yani elli üç seviyesi kontrol noktası. elli üçün üstünde kalabilirse tekrardan düşüş yaptığı en son zirvesine doğru yükselişleri devam ettirebilir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi net bir trend hareketi var. Hatta şu yanlış olmuş. Şöyle çizelim, daha doğru olacaktır. Şunu da bir kademe altı alalım arkadaşlar. Çok yukarıda kalmış oluyor çünkü diğerine göre. Burada eğer fiyat trendini devam ettirir, burada gördüğünüz gibi ana trend çizgisinde dalgalanmalarını sürdürebilirse altmış üçün üstünde biz Dofer tarafında uzun vadede yetmiş yetmiş beş bandını da hedef fiyat olarak takip edebiliriz arkadaşlar. Dofer teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.